Üçüncü Bölüm. Güzel Tarsis. Tanis Kender'in haritasını yaydı. Haritaya göre Tarsis şehrine bakıyor olması gereken ağaçsız ve çıplak sırtların eteğine varmışlardı. Bu tepelere gündüz gözüyle tırmanmayı göze alamayız, dedi Sturm, eşarbını ağzından aşağıya sıyırarak. Yüz mil içinde herkese görünürüz o zaman. Doğru, diye tasdik etti Tanis. Burada, dibinde konaklayacağız. Ama gene de ben tırmanıp şehre bir bakacağım. Bundan hiç hoşlanmadım. Hem de hiç, diye mırıldandı Sturm kasvetle. Yanlış giden bir şeyler var. Benim de gelmemi ister misin? Şövalyenin yüzündeki yorgunluğu gören Tanis başını hayır anlamında salladı. Sen diğerlerine bak. Kış yolculuğu için beyaz pelerinle bürünmüş bir halde karla kaplı kayalık tepelere tırmanmaya hazırlandı. Gitmeye hazırlanmıştı ki kolunda soğuk bir temas hissetti. Dönüp büyücünün gözlerinin içine baktı. Ben seninle geleceğim, diye fısıldadı Raistlin. Tanis ona hayretle baktıktan sonra bakışlarını tepelere çevirdi. Tırmanış kolay olmayacağa benziyordu ve büyücünün aşırı bedensel çabadan ne kadar nefret ettiğini bilirdi. Raistlin onun bakışlarını görerek anladı. Kardeşim bana yardım eder, dedi Karamon'u eliyle yanına çağırarak. Karamon şaşırmış olsa da hemen ayağa kalkarak kardeşinin yanına gelmişti. Güzel Tarsis'e baksam iyi olacak. Tanis onu huzursuzca süzdü. Ama Raistlin'in yüzü geçit vermiyordu ve benzediği metal kadar soğuktu. Pekala, dedi yarım elf Raistlin'i inceleyerek. Ama o dağın yüzünde bir kan lekesi gibi durursun. Beyaz bir pelerinle kendini ört. Yarım elfin alaycı tebessümü hemen hemen Raistlin'inkinin mükemmel bir taklidiydi. Elistan'dan ödünç alıver. Tepeden liman şehri güzel Tarsis'e bakmakta olan Tanis yavaşça sövmeye başlamıştı. Sıcak sözcüklerle ağzından helezoni buhar tutamları yükseliyordu. Ağır pelerinin başlığını kafasına geçirerek acı bir hayal kırıklığıyla şehre baktı. Karamon ikizini dirseğiyle dürttü. Reis, dedi. Neler oluyor? Anlamıyorum. Raistlin öksürdü. Senin aklın silahşörlüğünde kardeşim, diye fısıldadı büyücü iğneleyici bir tavırla. Tarsis'e bak. Efsanevi liman şehrine. Ne görüyorsun? Şey... Karamon gözlerini kısarak baktı. Şimdiye kadar gördüğüm en büyük şehirlerden biri. Ve gemiler var. Aynı duymuş olduğumuz gibi. Güzel Tarsis'in ak kanatlı gemileri, diye ekledi Raistlin acı acı. Gemilere bakıyorsun kardeşim. Onlarla ilgili garip bir şeyler görmüyor musun? Durumları pek iyi değil. Yelkenleri parçalanmış ve... Karamon gözlerini kırpıştırdı. Sonra nefesini tuttu. Hiç su yok.
Ne dikkat! Fakat Kender'in haritası afetten önce yapılmış, diye söze karıştı Tanis. Lanet olsun, bilmem gerekirdi. Bu ihtimali göz önüne almalıydım. Güzel Tarsis, efsanevi liman şehri artık karanın ortasında. Ve kuşkusuz ki üç yüz yıldır da öyleydi, diye fısıldadı Raistlin. Yanardağ gökten düştüğünde denizleri yarattı. Xak Tsaroth'taki gibi. Ama denizleri yok etti aynı zamanda. Şimdi mültecileri ne yapacağız yarım elf? Bilmiyorum, diye cevap verdi Tanis huzursuzca. Şehre baktıktan sonra döndü. Buralarda durmanın bir yararı yok. Denizin bizim hatırımız için geri geleceği de yok. Dönerek yavaş yavaş uçurumdan aşağıya yürümeye başladı. Ne yapacağız? Diye sordu Karamon kardeşine. Tekrar güney kapısına gidemeyiz. Bir şeyin veya birinin bizi takip ettiğini biliyordum. Etrafına endişeyle bakındı. Bizi izleyen gözler hissediyorum. Şimdi bile. Raistlin kardeşinin koluna girdi. Ender yaşanan bir an için ikisinin birbirine ne kadar benzediği serildi gözler önüne. Işık ile karanlık ikizlerden daha farklı değildi. Hislerine güvenmekle akıllılık edersin kardeşim, dedi Raistlin yavaşça. Büyük bir tehlike ve büyük bir kötülük var etrafımızda. İnsanlar güney kapısına geldiklerinden bu yana içimdeki bu hissin arttığını hissediyorum. Onları uyarmaya çalıştım. Bir öksürük nöbetiyle sözü yarım kaldı. Nasıl bilebiliyorsun? Diye sordu Karamon. Raistlin başını salladı uzun bir süre cevap veremeden. Sonra, nöbet geçtikten sonra tüyleri diken diken eden bir nefes çekerek kardeşine huzursuzca baktı. Daha öğrenmedin mi? Dedi acı acı. Ben bilirim. Böyle diyelim. Bilgimin bedelini yüksek büyücülük kulelerinde ödemiştim. Bunu bedenim ve neredeyse aklımla ödedim. Bunu... Raistlin ikizine bakarak durdu. Sınavdan ne zaman söz edilse Karamon'un rengi soluyor, sesi kesiliyordu. Bir şey söylemeye yeltendi, boğulur gibi oldu, sonra boğazını temizledi. Benim anlamadığım da bu. Raistlin iç geçirdi ve elini kardeşinin kolundan çekerek başını salladı. Sonra asasına dayanarak tepeden aşağıya doğru yürümeye başladı. Anlayamayacaksın da, diye mırıldandı. Hiçbir zaman. Üç yüz yıl önce güzel Tarsis, Abanasinia ülkesinin yönetim şehriydi.
Buradan yelken açardı ak kanatlı gemiler Krinn'in bütün bilinen topraklarına. Buraya dönerlerdi. Her türlü değerli, ilginç, iğrenç, narin nesneyle. Tarsis pazarı harikalarla dolu olurdu. Caddelerinde gemiciler kabadayılık eder, kulaklarındaki altın küpeler bıçakları gibi pırıl pırıl parlardı. Gemiler uzaktaki ülkelerden eşyalarını satmaya çalışan acayip insanlar taşırlardı. Kimi canlı renkler, mücevherlerle süslü, dökük ipekler giyerdi. Baharat ve çay, portakal ve inci, kafeslerde rengarenk tüylü kuşlar satarlardı. Diğerleri kaba deriler giyer, en az onları avlayan garip insanlar kadar tuhaf hayvanların lüks kürklerini satarlardı. Tabii ki Tarsis pazarında alıcılar da vardı. En az satıcılar kadar garip, tuhaf ve tehlikeli alıcılar. Beyaz, kırmızı veya siyah cübbeleri içinde büyücüler pazarda yürürler ve büyülerini yapabilmek için ender büyü unsurlarını ararlardı. O zamanlarda bile güvenilmeyen büyücüler kalabalıklar içinden tecrit olmuş tek başlarına geçerlerdi. Beyaz cübbe giyenleriyle bile çok az konuşan olurdu ve kimse onları kandırmazdı. Ermişler de şifa iksirleri için malzeme ararlardı. Çünkü afetten önce Krinn'de ermişler vardı. Kimi iyilik tanrılarına, kimi nötr tanrılara, kimi de kötülük tanrılarına tapardı. Hepsinin büyük gücü vardı. Duaları ister iyi olsun, ister kötü, hep karşılık görürdü. Ve her zaman güzel Tarsis'in pazar yerlerinde toplanan, tuhaf ve garip insanlar arasında yürüyen Solamnia şövalyeleri olurdu. Onlar asayişi sağlar, ülkeyi korur, düstur ve ölçülerinin katı kurallarına göre disiplinli bir hayat yaşarlardı. Şövalyeler Paladine'ın izinden giderlerdi ve tanrılara olan sıkı bağlılıklarıyla tanınırlardı. Etrafı surlarla çevrili Tarsis'in kendi ordusu vardı ve söylendiğine göre istilacı güçler karşısında hiç yenilgiye uğramamıştı. Şehir, şövalyelerin dikkatli bakışları altında bir hükümdar ailesi tarafından yönetilirdi ve sağduyulu, hassas ve adil bir ailenin eline düşmek gibi iyi bir de bahtı olmuştu. Tarsis bir eğitim merkezi olmuştu. Etraftan hikmet sahibi insanlar gelip burada irfanlarını paylaşmışlardı. Okullar ve büyük bir kütüphane kurulmuş ve tanrılara tapınaklar inşa edilmişti. Öğrenmeye meraklı genç adamlar ve kadınlar eğitim için Tarsis'e geliyordu. İlk ejderha savaşları Tarsis'i etkilememişti. Koca surlarla çevrili şehir orduların girmesine imkan tanımazdı. Ak kanatlı gemilerden oluşan filosu ve ihtiyatlı Solamnia şövalyeleri Karanlıklar Kraliçesini bile yıldırıyordu.
Karanlıklar Kraliçesi gücünü toplayıp da yönetim şehrine saldırmadan önce Huma onun ejderhalarını göklerden sürmüştü. Böylece kudret çağında Tarsis gelişmiş ve Krynn üzerindeki en zengin ve en mağrur şehirlerden biri olmuştu. Ve Krynn üzerindeki birçok şehir gibi gururuyla birlikte kibiri de artmıştı. Tarsis her geçen gün tanrılardan daha çok şey ister olmuştu. Zenginlik, güç, ihtişam. İnsanlar ülkede bir azap görerek tanrılardan kibirle onların Huma'ya alçak gönüllülükle verdikleri şeyi isteyen İstar'ın kral rahibine tapıyorlardı. Solamnia'daki şövalyeler bile ölçülerinin katı kurallarıyla bağlı olmalarına rağmen pek az derinliği olan, sırf merasime dayanan dinle kuşatılarak kudretli kral rahibin tesiri altına girmişlerdi. Sonra afet gelip çattı. Ateş yağmaya başladığında yaşanan bir dehşet gecesi. Tanrılar haklı hiddetleri içinde Krynn'e bir dağ fırlatıp İstar'ın kibirli kral rahibi ve halkını cezalandırırken toprak kabarmış, çatlamıştı. İnsanlar Solamnia şövalyelerine koşmuşlardı. "Sizler ki adilsiniz, bize yardım edin" diye bağırmışlardı. "Tanrıları teskin edin." Ama şövalyelerin elinden bir şey gelmemişti. Gökten ateş yağıyor, toprak yarılıyordu. Deniz suları kaçmıştı. Gemiler dibe oturup devrildiler, şehrin surları ufalandı. Dehşet dolu gece sona erdiğinde Tarsis artık karalar içine sıkışıp kalmıştı. Ak kanatlı gemiler yaralı kuşlar gibi kumlar üzerinde uzanıyordu. Kurtulanlar yarı şuursuz, kan revan içinde şehri yeniden inşa etmeye çalıştı. Bir yandan da Solamnia şövalyelerinin bir kez daha onlara yardım edip onları korumak için kuzeydeki büyük kalelerden, Palantas'tan, Solantus'tan, Wingard Kalesi'nden, Telgard'dan güneye Tarsis'e gelmelerini umuyorlardı. Ama şövalyeler gelmedi. Onların da kendi sorunları vardı ve Solamnia'yı terk edememişlerdi. Yola çıksalar bile Abanasinya ülkelerini yeni bir deniz birbirinden ayırmıştı. Thorbardin Dağ Krallığındaki cüceler kapılarını kapatmışlar, kimseyi içeri almamışlardı. Böylece dağ geçitleri de kapanmış oluyordu. Elfler Qualinesti'ye çekilmiş yaralarını sarıyor, afetten dolayı insanları sorumlu tutuyorlardı. Kısa bir süre sonra Tarsis kuzeydeki bütün dünya ile olan bağlantısını kopartmıştı.
Ve böylece afeti izleyen günlerde şehrin şövalyeler tarafından terk edildiği anlaşıldıktan sonra sürgün günü gelip çatmıştı. Şehrin hükümdarı iki arada bir derede kalmıştı. O, şövalyelerin bozulmuş olduğuna gerçekten inanmıyordu. Ama halkın da birilerini ve bir şeyi suçlamak istediğini biliyordu. Eğer şövalyelerden yana çıkacak olursa şehirdeki denetimini kaybedecekti. O yüzden hiddetli kalabalığın Tarsis'te kalmış olan birkaç şövalyeye saldırışlarına gözlerini yummak zorunda kalmıştı. Onlar da şehirden sürülmüşler veya öldürülmüşlerdi. Bir süre sonra Tarsis'te yeniden düzen kurulmuştu. Hükümdar ve ailesi yeni bir ordu toplamıştı. Fakat çok şey değişmişti. Halk bu kadar uzun zamandır tapındıkları eski tanrılara sırtlarını çevirdiler. Dualarına nadiren cevap verseler de tapınacak yeni tanrılar buldular. Afetten önce ülkelerinde olan bütün dini güçler yok olmuştu. Sahte vaatlerde bulunan, sahte ümitler yayan ermişler türemişti. Ülkede şarlatan şifacılar kol geziyor, düzmece her derde devalar satılıyordu. Bir zaman sonra insanların birçoğu Tarsis'ten uzaklaştı. Artık pazar yerlerinde gemiciler dolaşmıyordu, elfler, cüceler ve diğer ırklar yoktu artık. Tarsis'te kalan insanlar böylesini tercih ediyordu. Dış dünyadan korkmaya ve dış dünyaya güvenmemeye başladılar. Yabancılar iyi karşılanmıyordu. Fakat Tarsis çok uzun bir zamandır bir ticaret merkeziydi. Civarda yaşayan ve Tarsis'e ulaşabilen herkes Tarsis'e gelmeye devam etti. Şehrin dış merkezi yeniden kurulmuştu. İç kısmı, tapınaklar, okullar, büyük kütüphane harabe halinde bırakılmıştı. Pazar yeniden açıldı ama şimdi sadece çiftçiler için bir pazar ve yeni dinlerini anlatan ermişler için bir toplantı yeri olmuştu. Barış bir örtü gibi çökmüştü şehrin üzerine. Geçmiş günlerin ihtişamı bir rüya idi. Şehir merkezindeki kanıtı olmasa varlığına bile inanılmaz olmuştu. Artık Tarsis'te savaş söylentilerini duymaya başlamıştı elbette. Ama hükümdarları güneye bakan ovaları koruması için ordu yolladığı halde bu haberler onlara ulaştığında iyice önemini kaybetmiş oluyordu. Halk ordunun nereye gittiğini soracak olsa bunun tatbikattan başka bir şey olmadığını söylüyordu. Sonuç olarak bu dedikodular kuzeyden gelmişti ve hepsi de Solamnia şövalyelerinin güçlerini yeniden oluşturmak için çok çaba harcadıklarını biliyordu. Bu hain şövalyelerin nelere tenezzül ettikleri şayanı hayretti. Ejderhaların bile döndüklerini yaymaya çalışıyorlardı. Yol arkadaşlarının o sabah şafaktan az sonra girdikleri güzel Tarsis şehri buydu işte.